Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimi öncesi hazırlıklar tamamlandı. Erzurum'da kırsal mahallelerdeki okullarda sandıkların yerleştirilmesi ve oy kabinlerinin hazırlanması için muhtarlarla ilgili görevlilerce çalışmalar bitti. Erzurum'da 509.587 seçmen oy kullanacak. Bunun için 2296 sandık kuruldu. 15.673 sandık başkanı görev alacak. Öte yandan kentte nüfus müdürlükleri bugün ve yarın açık olacak. Toplamda 20 ilçede oy kullanımı yapılacak. Kentte engelli seçmenlerse ikametlerine yakın olan engelli rampası bulunan okullarda oylarını kullanacak. Seçim hazırlıkları kapsamında otobüs seferlerinde de değişikliğe gidildi. Seçimde görev yapacaklar için sabah saat 06'da şehir içi tüm hatlarda sefer düzenlenecek. 6'dan sonra ise otobüs hatlarında seferler normal seyredecek.